Tamamdır, bu şekerler hazır. Buradaki şekerler de hazır. Buradaki şekerler de hazır. Bayram için bütün şekerler hazır. Artık bu güzel şekerlemelerden çocuklara ikram edebileceğim. Yaşasın. Bayram geliyor. Bayramlara bayılırım. Ha? Vay canına. Yaşasın. Arkadaşlarımdan yorum gelmiş. Ee, hemen okuyalım bakalım. Lütfen benim de yorumumu çıkarır mısın abla? Kalp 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 aboneyim demiş. Tekrar kalp koymuş. Arkadaşlar tabii ki de senin yorumunu çıkarttım. Adı neymiş? Adına da bakalım. Sanırım adı Orhan. Orhancığım yorum attığın için çok teşekkür ederim canım. Gerçekten beni çok memnun ettin. Ben abone olan herkesi videolarımda yorumlarını çıkartıyorum. Hadi sizler de abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden de bayramınız çok çok kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi kız Tombiş'i bir arayayım da arkadaşlar. Sonra şu şekerlemelerden onlara da götüreyim. Ha? Bir saniye, zaten bir dakika telefonum çalıyor. Bu kim? Ha? Alo, kimsiniz?
Gökçe abla merhaba.
Ha? Kız Tombiş, ben de tam seni arıyordum. Sana harika şekerlemeler hazırladım. Yanına getireceğim.
Gökçe abla, Kerem komiser beni evine kilitledi.
Ne? Evine mi kilitledi? Kız Tombiş sen ne saçmalıyorsun?
Gökçe abla hemen gel, kapatmam lazım, çok kötüyüm. Kerem komiserin evinde bir yerde gizli saklı duyuyorum.
Ha? Kız Tombiş, kız Tombiş, kız Tombiş. Aa, kapattı. Kerem komiser neden kız Tombiş'i kaçırdı ki? İyi de bu çok saçma. Hemen Kerem komiserin evine gideceğim. Ona hesap soracağım. Kız Tombiş'i neden kaçırdı ya? Hemen bir gidelim bakalım yanına. Evi tam hemen şu ilerideki. Ya da kız Tombiş beni mi trollüyor acaba ya? Hmm, evine bir bakayım. Önce kız Tombiş'in evine bakayım. Kesin beni trollüyor arkadaşlar. Bayram şakası yapıyor bana. Ben eminim. Şöyle gidelim. Açalım bakalım kız Tombiş. Kız Tombiş. Ya açmıyor kapıyı. Kız Tombiş orada mısın? Sanırım evinde değil arkadaşlar. Ah, Kerem komiserin evi de tam burası. Neyse o zaman. Bir de Kerem komiserin evinin kapısını çalayım. Kerem komiser.
Açıyorum Gökçe, çatlama, açıyorum kapıyı. Ah, hoş geldin Gökçe.
Hoş buldum Kerem komiser. Şey diyecektim, evine girebilir miyim?
Hayır hayır, evim hiç müsait değil, gelemezsin.
Hmm, kız Tombiş'i gördün mü acaba?
K- Kız tabii mi? Yok, görmedim. O da nereden çıktı?
Aa, ne bileyim, sanki gördüğün gibi geldi de bana, o yüzden. Ben evin içine gireceğim. Çekil bakalım. Ha? Bunlar da ne? Kerem komiser, bunlar, bunlar benim fotoğraflarım.
Hı? Çık evimden, çık, ne olursun çık.
Hiçbir yere çıkmayacağım. Benim fotoğraflarımın sende ne işi var? Bu fotoğrafımı kız Tombiş'in evinde çektirmiştim. Bir bakayım. Bu benim doğum günümde çekindiğim fotoğraf. Sen benim fotoğraflarımı neden evine yerleştirdin ki?
Aslında ne zamandır seninle konuşmak istiyordum. Ama önce şu kapıyı bir kapatayım, bekle beni.
Kapıyı mı kapatıyorsun? Ha? Kerem komiser kapıyı niye kilitledin? Sen kafayı yemiş olmalısın.
Beni iyi dinle. Ben uzun zamandır sana çok fazla aşığım. Gökçe ben seni çok seviyorum. Çok fazla. O yüzden senin fotoğraflarını koyuyorum. Her zaman bakıyorum fotoğraflarına.
Hmm, fotoğraflarıma bakıyorsun. Peki bunu yapmadan önce benimle neden konuşmayı denemedin?
Çünkü utandım.
Ben seni arkadaşım olarak görüyorum. Şu kapıyı açar mısın?
Açamam. Sen de bana aşık ol, tamam mı?
Uf, hayır saçmalama. Ben sana aşık falan değilim. Kız Tombiş nerede? Söyle bakalım. Kız Tombiş yoksa sen mi kaçırdın?
O senin en yakın arkadaşın diye onunla konuşmayı denedim. Ben Gökçe ablana aşığım dedim. O da benimle alay etti. Gökçe ablam sana bakmaz ki sen çirkinsin dedi.
Hmm, sen çirkin değilsin Kerem komiser. Ama ben senden hoşlanmıyorum. Fotoğraflarımı da bir daha böyle yerleştirme. Kız Tombiş ver gideyim.
Hayatta vermem. Ben şimdi lavaboya gideceğim, tamam mı? Sen beni burada bekle. İstersen bilgisayarlarımla Minecraft bile oynayabilirsin.
Hey dur, hiçbir şey oynamak istemiyorum. Nereye gidiyorsun ya? Uf, kaldım bunun evinde böyle ya. Aa, kız Tombiş nerede acaba? Kız Tombiş, kız Tombiş, kız Tombiş.
Ya, Gökçe abla yayın altındayım, yayın altındayım.
Aa, burada bir kapı var. Ses buradan mı geliyor? Kız Tombiş, kız Tombiş burada mısın?
Gökçe abla buradayım. Bu manyak beni buraya kilitledi. Dedim Gökçe abla sana bakmaz dedim. Sen çirkinsin dedim, beni dinlemedi.
Kız Tombiş kapa çeneni, şöyle deyip durma. Aa, gelecek az sonra. Tamam bekle, seni kurtaracağım oradan.
Gökçe abla ne olur hızlı ol, karnım çok acıktı.
Üf, karnını düşünüyor hala ya. Buranın anahtarı nerede acaba? Hmm, benim buranın anahtarını bulmam gerekiyor. Ha? Ee, Kerem komiser?
Ne yapıyorsun bakalım sen orada?
Hiç. Evini geziyordum öyle. Evin ne kadar güzelmiş.
Aa, bak gördün mü, alışmaya başladım bile. İstediğin gibi evimi gezebilirsin canım. Mua, çok aşığım sana.
Uf, Kerem komiser tamam anladım. Aşıksın. Hı, ne güzel. Nerede bu anahtar? Nerede bu anahtar? Burada olabilir mi? Hayır, burası bomboş.
Ne arıyorsun sen, karnın mı acıktı? Sana yemekler hazırlayayım mı?
Yemekler mi? Hmm, çok iyi olur. Sen bana yemekler hazırla. Ama ben çok sıkıştım. Tuvalete gitmem gerekiyor. Yukarıda mı tuvalet?
Evet canım, evet yukarıda sevgilim. Hadi sen lavaboya git, ben de sana yemekler hazırlayayım.
Hmm, tamam tamam merak etme. Ben hemen geleceğim. Uf, nerede arkadaşlar bu anahtar? Acaba tuvalete saklamış olabilir mi? Şöyle bir bakayım. Ha? Burada bir sandık var. Ha? <laughs> Buraya saklamış akılsız ya. Kerem komiser gerçekten akılsız. İnsan daha güzel bir yere saklar.
Anahtarı buldum. Gideyim de artık kız tombişi kurtarayım. Bu böyle olmayacak. Ama Kerem komiserden nasıl kurtulacağım? Acaba ne yapıyor? Hmm. Aa, orada işte. <laughs> Merhaba Kerem komiser.
Bak Gökçeciğim, sana tavuk hazırladım. Birlikte seninle tavuk yiyelim mi?
Hmm, tavuk demek. Harikaymış gerçekten. Olur, yiyelim tabii. Hmm, ama Kerem komiser, sen birazcık pislenmiş gözüküyorsun.
Ne? Kokuyor muyum? Şöyle bir koklayayım kendimi. Yok, kokmuyorum. Sen gelirsin diye hep temiz duruyorum ben.
Aslında birazcık terlemişsin. İstersen git birazcık duş al, ne dersin?
Duş mu? Gerçekten kötü mü kokuyorum?
E, Evet, biraz pislenmişsin, terlemişsin, kötü kokuyorsun. Hadi yukarı git duş al, olur mu?
İyi, tamam. Ben o zaman temizleneyim birazcık. Yemek kokusu yemek hazırlarken üstüme sinmiş. Ben hemen banyo yapıp geliyorum.
Tamam Kerem komiser, tamam. Aa, kurtuldum. Tamam arkadaşlar, o şimdi banyo yapmaya gitti. Ben de o banyo yapmaya giderken gideyim de kız tombişi kurtarayım. İşte anahtar tam burada. Açıyorum şöyle. Ha, işte bu, yaşasın. Açtım, şöyle gidelim. Allah! Ha, Allah'tan su varmış ya. Ay ne kadar derin bir yer. Kapıyı şöyle açayım. Ha? Kız tombiş, kız tombiş.
Bu ne Gökçe abla? Kurtar beni ne olursun, kurtar beni lütfen Gökçe abla.
Ha? Ya seni niye kaçırdı bu Kerem komiser? Bir de buraya koymuş böyle.
Geldi bana ben Gökçe'ye çok aşığım dedi. Ona aşkımı itiraf edeyim mi dedi. Ben dedim ki bana bak akılsız, Gökçe ablam sana bakmaz ki, o suyuk o suyuk o suyuk dedim. Oo aynen böyle.
Hmm, o da geldi seni mi kaçırdı? Akılsız bir insanla böyle konuşulur mu ya?
Hmm, ne yapayım ya? Hadi beni buradan kurtar.
İyi de nasıl kurtaracağım? Yanımda kazma yok ki.
Kazmayla değil akılsız. Bir de bana akılsız diyorsun. Bak şimdi burada yesim var, tamam mı? Bu yesimi ayıyorsun. Karşı tarafa geçiyorsun. Sonra da benim zindanım açılıyor. Burayı ona göre koymuş.
Şuna bak ya, inanamıyorum. Sırf komiser ya, polis ya. Nasıl düzenek kurmuş görüyor musun?
Evet, herkesi hapse atabileceğini zannediyor. İşte beni de hapse attı Gökçe abla.
İyi tamam tamam. Ben şimdi burayı yapacağım. Ama Game Mode bire geçmem gerekiyor.
Tamam, sorun değil. Arkadaşlarından yardım iste. Onlar videomuza like atarlarsa sen de Game of bire geçersin ve beni kurtarırsın.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar herkes videoma like atabilir mi? Ben de Game Mode bire geçeyim. Ha? Şuna bak kız tombiş, like butonu patlıyor. Herkes videoya like atıyor. Aa, geçtim işte bu.
Yaşasın.
Benim canım arkadaşlarım. Benim onlar sayesinde kurtulacağım.
<laughs> Ama bak benim de emeğim var kız Tombiş. Şimdi o zaman buradaki resmi hızlı bir şekilde ben karşıya geçiriyorum. Şöyle koyalım bakalım. Buraya da böyle koydum. İşte bu. Umarım Kerem komiser bizi yakalamaz kız Tombiş. Şimdi bunu böyle koydum. Hmm, anladım. Burada kaç blok var? bir, iki, üç, dört ve beş. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya beşer blok koyacağım. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi burayı tamamladım. Şimdi ne yapacağım? Buraya da ağaç koyacağım. Şöyle koyalım bakalım. Bir, şöyle Allah'a koyamadım. Şöyle koymam gerekiyor. Tamam. bir, iki, üç. Kaç tane varmış? Üç tane varmış. Şimdi gideyim ağacın yapraklarını alayım bakalım. Tamamdır. Şimdi şöyle buraya koydum bir tane. Sonra buraya koydum ve sonra buraya. Ağacımızın biri tamam. Şimdi gidelim diğer ağaçları koyalım. Şöyle. Onu da tam buraya buraya. Evet, bir daha bakayım. Tamamdır. Şimdi tekrardan yapraklarını yerleştireceğim. Buraya koydum, buraya ve buraya. Şimdi sadece gökyüzü kaldı. Yaşasın. Şimdi gökyüzünü de şöyle tamamlıyorum. Kız Tombiş merak etme, çok az kaldı. Seni kurtaracağım. Resim neredeyse tamamlanıyor. Şimdi buraya mavilikleri koyalım. Tamamdır bakalım. Buraya da koydum. Buraya da böyle.
Hadi Gökçe abla daha hızlı ol. O suyum geldi zaten. Çok fena zor tutuyorum kendimi, dayanamıyorum.
Aman senin hep osurun var zaten kız Tombiş. Bekle işte yapıyorum. Buraya koydum. Şimdi beyazlıkları da düzelteyim ve güneşi koyayım. Buradan güneşimizi alalım şöyle. Tamamdır. Şimdi de bulutlarımızı alalım. Tamam, bulutlarımızı tam olarak böyle yerleştiriyorum. Güneşimizi böyle koydum şöyle. Başka bulut var mı? Evet, şu ağacın yanında da şöyle bulutlar var. Bir bakalım. Ha? İşte bu. Yaşasın. Evet kız Tombiş, görmüş olduğun gibi Allah şurayı düzelteyim. Tamamdır. Şimdi resmimiz birebir aynı oldu.
Yaşasın. Baksana ben de kurtuldum Gökçe abla. Resmin tamamen aynısını yaptın. Seni çok seviyorum. Yaşasın.
<laughs> Evet. Ha, ama biz buradan nasıl çıkacağız? Buradan kaçışımız yok ki. Yukarı çıkmak imkansız kız Tombiş, görüyor musun?
Evet, senin de şimdi Game Mode sıfırın kapanacak zaten. Game Mode sıfıra geçeceksin.
Olamaz. Etki bitecek mi yani?
Evet, hatta bak bitmiş bile olabilir.
Aa evet bitti. Tamam o zaman. Şimdi ne yapacağız? Aa, burada bir kapı var. Bence buradan geçebiliriz. Ne dersin? Ama kapıyı nasıl açacağız?
Merak etme, bende şalter var. Kerem komiserin cebinden çalmıştım.
<laughs> Harika. Belki buradan kaçabiliriz. Ha? Burası da neresi ya? Kız Tombiş, burası nasıl bir yer?
Anladım. Burası bir labirent ama burada böcek Ekber.
Bağırma bağırma. Kerem komiser duracak. Gel buraya. Tamam, bu labirenti geçmemiz gerekiyor. Hadi beni takip et kız tombiş. Seni buradan kurtarmam lazım.
Hmm, hepsi senin yüzünden. Kerem komiser sana aşık olmasaydı ben de şu an evde hamburgerimi yiyor olabilirdim.
Bırak şimdi hamburgeri. Yürü hadi yürü dedim sana. Hmm, buradan geçebiliriz. Aa, buradan geçebiliriz. Buradan buradan takip et. Olamaz. Sanırım geri doğru gidiyoruz. Kız tombiş olamaz.
Ya sen bilmiyorsun. Sen beni takip et beni. Tamam mı? Ben şimdi bizi çıkartacağım.
Hmm, kesin çıkartırsın. Bakın görün arkadaşlar. Şimdi saçma sapan bir yola götürecek bizi. Şöyle gidelim. Hmm, geldim. Ne oldu bakalım?
Ya tamam gel sen. Allah. Şey ben de bilmiyorum galiba.
Uf, tamam tamam ben şimdi bulacağım. Gel bakalım sen beni takip et. Buradan böyle buradan böyle gidiyoruz. Ha, şuradan da şöyle. Kız Tombiş geliyor musun? Ha, tamamdır. Kız Tombiş de geliyor. Allah, burası da değil.
Ya tamam sen beni takip et. Bana güveniyor musun? Bak bakalım sen benim tipime.
Hmm, bir bakayım. Hiç güvenmiyorum kız Tombiş. Hiç güven vermiyorsun.
Hı, aman ne komiksin. Hadi gel yürü. Bak çıkartacağım şimdi bizi. Bak gördün mü kapıyı buldum. Kaçalım.
Kız Tombiş dur, tuzak var.
Allah popişim yanıyor, popişim yanıyor.
Kız Tombiş çekil şu dikenlerin üstünden. Anladım. Buraya da tuzaklar koymuş. Tamam o zaman gel, biz bu tuzakları bence çok güzel geçebiliriz. Şimdi buradan böyle geçiyorum. Sen beni takip et.
Tamam Gökçe abla. Senin izinden geliyorum.
<laughs> Tamam. Allah'a dikkat edelim. Kız Tombiş iyi misin?
Aa, Gökçe abla ben kilolu olduğum için göbüşüm de çok büyük olduğu için dikenlere takılıyorum.
Tamam tamam, değmemeye çalış. Hadi gel bakalım. Şimdi burayı böyle geçiyoruz. İşte bu. Tamam kız Tombiş, bence başarabileceğiz. Şimdi buraları da böyle geçelim. Hızlı olabiliriz bile.
Aa, hızlı olunca benim popişim yanıyor. Ama ben senden daha hızlıyım. Şimdi geçeceğim buraya. Allah yanıyorum yanıyorum.
<laughs> Kız Tombiş dur, yavaş ol, tamam. Hadi gel bakalım, tekrar beni takip et. Allah, benim de ayağıma bastı. Tamam şimdi buradan böyle. Hadi gel bakalım, neredeyse az kaldı. Kesin çıkışa ulaştık artık. Şöyle gel. Allah, şuradan atlayalım. İşte bu, geçtik.
Ya Gökçe abla popişimin her yeri diken oldu. Çıkarsana.
Ya kız Tombiş gel buraya, gel bakalım şöyle. Hı, tamam çıkartıyorum şöyle.
Elime de battı. Elimdekini de çıkarsana.
İyi tamam, elini uzat bakalım. Hah, tamam çıkarttım. Hadi gel bakalım. Şimdi çıkıyoruz. Ha? Ya burası da neresi? Kız Tombiş görüyor musun?
Uyamazlar parkuru. Ama ben parkurda king kim king. Sen de pudingsin puding.
Hmm, ne Ben de parkurda iyiyim. Ama dikkatli ol, sakın ölmeme. Kız tombiş, kız tombiş.
Hı, Gökçe abla arkandan geleceğim merak etme öldüm de. <laughs>
Uf kız tombiş ya. Hani çok iyiydin, ne oldu bakalım? Hadi bakalım şimdi biz de böyle geçelim. Buraya da geçtik. İşte bu. Gayet başarıyoruz. Şimdi buraya geçelim. Hadi gel bakalım kız tombiş, beni takip et.
Tamam tamam ediyorum bakayım.
İyi tamam, hadi gel bakalım. Buraya da geçelim. Şimdi sıra burası. Hadi gel bakalım.
Geliyorum Gökçe abla ama çok sıcak, çok susadım. Dilim damağım kurudu, lavlar çok sıcak.
Haklısın kız tombiş. Vallahi burası çok sıcak. Bir an önce buradan çıkmamız gerekiyor. Tamam gel bakalım. Şimdi burası hoppala. Bak yolun yarısına geldik, görüyor musun?
Görüyorum Gökçe abla. Ben kim kim kim? Hoppaya. Geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Aa!
<laughs> Ya kız tombiş niye o kadar hızlı oluyorsun? Şimdi baştan başlayacaksın.
Uyamaz. Geliyorum Gökçe abla, sen devam et.
<laughs> Tamam tamam. Hadi bakalım şimdi buraya geçtik. Allah benim de düşmemem lazım arkadaşlar. Hiç baştan başlamak istemiyorum. Şimdi burayı da geçtik. Burayı da geçtik ve burası harika. Hadi gel kız tombiş, sanırım çıkacağız. Ha? Vay canına.
Vay canına. Gökçe abla burada Kerem komiserin paraları var. Madem bizi kaçırdı paralarını da alalım onun.
<laughs> İyi tamam hadi gel bakalım alalım. Burada ne kadar çok parası var gerçekten. Şimdi bunu da alalım, bunu da alalım. Kaçtığımızı öğrenince kız tombiş var ya inanamayacak.
Baksana sandığı bile var, açayım mı?
Açayım bakalım. <gasps> Vay canına, bu elmaslardan neyin nesi? Al bakalım kız tombiş.
Ayıyorum Gökçe abla ayıyorum. Şuradaki paraları da alalım bakayım. Bunları da bunları da bunları da. Hoppala yaşasın. Ben bu parayla kendime çikolata alacağım. Cips alacağım. Marketin hepsini satın alacağım. Marketçi kız tombiş olacağım.
<laughs> Tamam hadi gel bakalım çıkalım, beni takip et. Şuradan merdivenlere çıkalım çıkalım şöyle. Umarım Kerem komiserden kurtulmuşuzdur. En son banyoya girmişti. Gel bakalım şöyle bir bakayım. Ha, çıktık. Başardık kız tombiş, çıkmayı başardık.
Yaşasın. Hmm, o sümüklü Kerem komiser. Beni zindan atmasaydı bunlar başımıza gelmezdi bir kere.
<laughs> Gerçekten ya bana aşık olmuş.
Hmm, evet sana aşık olmuş. Neyse neyse ben markete gidiyorum, hamburger alacağım.
<laughs> Tamam kız tombiş. Neyse bakalım canım alem. Biz de Kerem komiserin evinden kurtulduğumuza göre bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bayramınız tekrardan kutlu olsun. Görüşürüz ve bay bay.